Merhaba arkadaşlar, sonraki e, Angry Neighbor'da e, bütün kutuların nerede olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hemen şöyle uyuyalım. Kırmızı kutumuz arkadaşlar. Şu çat şu çatının üstünde. Hemen arkadaşlar şimdi hemen gidelim. Hemen arkadaşlar bak şurayı aç aç bak şu üst yeri açmamız lazım. Angry Neighbor bizi gördü. Ve kapıyı kurdu arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen burada arkadaşlar şimdi Angry Neighbor'a fake atalım. Fake. Hemen arkadaşlar şimdi burada garajı aç kaç. Buradan ah, alamadım. Tamam aldım arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar hemen kırmızı kutumuz şu çatı katının oralarda. Burayı açtıktan sonra şu levyelerle burayı açalım arkadaşlar. Açtıktan sonra ve şurada arkadaşlar bakın. Aynen gördüğünüz gibi kırmızı kutu orada. Alalım buradan. Hemen buradan çıkıyoruz. İlk kutumuz burada yeşil. Kutu, kutuyu da size, size göstereceğim. Yani yeşil ve kırmızı. Kırmızı şu balkonun oralarda. Hemen kırmızı kutuyla bir yere çıkacağız şimdilik. Buradan geliyorsunuz. Arkada bir tane ip var. Onun üstünden gitmemiz lazım arkadaşlar. Hemen. Hemen gidelim. Tamam. Şöyle bloğumuzu attım. Şimdi arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle tam çıktım. Hoppa. Hemen buradan buraya. Sonra tam şurada bir tane balkonlu bir yer olacak. Aynen işte burası. Ve burada mavi kutumuz burada. Mavi kutu bloğu çok sert atıyor. Yani nasıl desem şimdi. Bu böyle atarken mavi kutu böyle hızlıca atıyor. Şimdi son olarak yeşil kutumuzu da size hemen gösterip sonra videoyu bitireceğim zaten. Ne yapacağız? Neredeydi? Şimdi o neredeydi? Unuttum. Hayır dur. Düştüm he, şunun yanındaydı. Arkadaşlar ben şuraya çıkıp hemen görüş görüşelim. Arkadaşlar çıktım. Hemen şöyle buradan.
Heh, aynen. Şu. Tam şurası arkadaşlar. Buradan atladığında ve şu koltuğun arkasında. Ah! Lan! <laughs> Ya. Öf arkadaşlar ya. Çıkınca yeniden görüşelim ya. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar hemen şurada yeniden oraya çıkalım. Yani ben oradan nasıl düştüysem. Hayır, evet. Umarım bir de olmaz. Hemen şuradan yeşil kutumuzu alabilir miyim? Oha. Arkadaşlar bu arada yeşil kutuyla ilgili size bir tane bug göstereceğim. Yeşil kutuyu şöyle koyup bir anda üstüne zıplarsanız gördüğünüz gibi uçarsınız. Ve burada <laughs> ne oldu lan? Bunlar da böyle. Bu kutu böyle yavaşça atıyor. Bu hızlıca atıyor. Bunun amacı şöyle mesela böyle blok koymak için amacı. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.